Herkese merhabalar arkadaşlar. Güneş Ceyhan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir bazlama yapacağız. Çok farklı bir teknikle, tarifle, hiçbir yerde denenmemiş daha önce. İlk defa benim kanalda sizlerle paylaşacağım şimdi birazdan arkadaşlar. Öncelikle malzemelerimiz görmüş olduğunuz gibi iki su bardağı ılık süt. Sütümü e, cezvede ılıttım. Çok sıcak olmasın, çok soğuk da olmasın. Ilık süt arkadaşlar. Kabımıza önce sütümüzü ilave edelim. Ben bir paket instant maya kullandım. Instant mayadan sonra biraz spatula ile özledim, iyice mayayı geçirmeye çalıştım. Mayamızı özledikten sonra arkadaşlar unumuzu azar azar ilave edelim. dört buçuk su bardağı. Ben iki su bardağına dört buçuk kullanıyorum. Ununuza göre değişebilir. Çok cıvık olursa biraz yoğururken un ekleyebilirsiniz. Ve üzerine de bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ve kalan unumu da ilave ettikten sonra artık yoğurma işlemine geçebilirim. Yavaş yavaş hamurunuz çok cıvık olursa dediğim gibi birazcık un ilave edebilirsiniz toparlanması için. Streçleyelim ve hamurumuzu yarım saat kadar dinlendirelim. Üzerinde ört, ört, örtelim. Evet, yarım saat dinlenen hamurumuzu artık bezelere ayırabiliriz. altı eşit bezeye ayıracağım ben arkadaşlar. İsterseniz daha küçük yapmak isterseniz bazlamanızı sekiz yani on eşit parçaya da daha fazlaya da ayırabilirsiniz.
Evet, altı eşit bezeye ayırdım ve her bir bezemi tek tek tabak büyüklüğünde açıyorum ben. Evet, iki elim kadar hemen hemen. Bütün bezelerimi açıp tezgahımın üzerine koyacağım. Evet, altı eşit bezeyi e, açtım. E, üzerine bir örtü örtelim. Bazı tezgahlar yapıştırıyor arkadaşlar. Eğer isterseniz e, örtünün üstüne koyun bazlamalarınızı yapışmaması için. Yani yarım saat kadar falan dinlendirdim. Evet, şimdi bezemin birini aldım ve tavamda hafif bir e, pişiriyorum. Çok hafif, öyle çok fazla pişirmemeye özen gösteriyorum. Çünkü kabarması için telimizin üzerine alacağız şimdi. Bakın bu da tel, telimizin üzerinde. Kısık ateş olsun. E, biraz bekleyin, hemen e, şişmedi etmedi diye almayın. Zaten yavaş yavaş ısıyı aldıkça pişimiz, e, pardon bazlamamız pişiyor zaten, kabarıyor, içi yumuşacık. Bu şekilde tavamızda sadece bir tarafını pişiriyorum ben. E, iki dakika kadar, iki dakika, üç dakika kadar bekletiyorum tavamda. Sonra telimi alıyorum, diğer tarafını çevirerek diğer tarafında kısık ateşte bekliyorum. Bu şekilde bakın kabarmış hali. Gerçekten de çok lezzetli oldu. Odun ateşinde pişen bazlamalar gibi dışarıda satılanlara da on basar diyebilirim. Kendi evinizde yapın. İsterseniz buzluğunuza atın. İsterseniz e, yiyin yani iki gün, üç gün yiyin. Bu şekilde biraz e, tereyağla yaparsanız daha lezzetli olur. Tercihinize bağlı tabii ki de. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Hepinize afiyet olsun.